Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Miraç parti veriyor arkadaşlarına. Sadece birkaç kuzeni olacak bu partide. Muhammed Miraç merhaba demek ister misin arkadaşlarına?
Ben durdurmadan ağlatıyorum.
Durmadan ağ mı atıyorsun? Muhammed arkadaşlarına merhaba demek ister misin?
Ben kendimi duvara tutuyorum.
Merhaba. Sen, sen kimsin küçük kız? Ah, bu bir arı vız vız mı yoksa? Senin adın ne? Senin adın ne?
Yeter.
Prenses mi? Sen prenses misin? Aa, prensesmiş.
Spiderman.
Ve Spiderman var ve Nilüfer ablası sana ne oldu? Ay, kaplan mı oldun sen?
Kaplan oldu.
İnanmıyorum. Ve kaplan varmış burada. Evet Muhammed Miraç sen örümcek adam oldun yine. Çünkü Muhammed örümcek adam olmayı çok seviyor.
Yakala.
Evet Muhammed, ah ne kadar da güzel pastalar yapmışsın sen bugün bize.
Bak hediyeler de var.
Aa, sen mi yaptın bunları? Bunları sen mi? Evet Muhammed bunları bizim için yaptı.
Bana bak hediyeler de var.
Çok güzel. Orada neler varmış?
Hediyeler.
Aa evet. Hediyeler varmış burada. Muhammed arkadaşlarına biraz hediyeler aldı.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
<laughs> Muhammed bugün çok eğlenmek istiyor. Değil mi Muhammed Miraç? Hadi balonlarla oynayın biraz. Hadi biraz balonlarla oynayın bakayım.
Anne bu arada ben onun için kırmızı balon alacağım.
Çok güzel bu balonlar. Ah ablası kar mı yapmak istiyorsun? Aa, abla kar yapmak istiyor bugün. Bugün çok eğlenceli bir gün olacak Muhammed için. Hadi bakayım bütün balonları toplayın ve balon oyunu oynayın. <laughs> Aa çok güzel.
Ne?
Çok güzel.
Aa, balona bakın.
<laughs> Balon da kardan adam oldu. Evet Muhammed Miraç hadi balonlarla oynayın isterseniz. Biliyor musunuz çocuklar?
Anne ne zaman pasta yiyeceğiz?
Ay, birazdan bugün adaya bir sürprizimiz var. Adanın doğum gününü kutlayacağız bugün, tamam mı? Sürpriz yapacağız. Hadi kapıyı açın adaya bakalım. Bakalım kim geldi? Evet, kapımız çalıyor. Bakalım kim geldi? Misafirimiz gelmiş. Aa, bir tane prenses gelmiş.
Evet.
Ve aa, sen mi? Ve bir kurt adam mı gelmiş? Ayıcık hoş geldiniz çocuklar. Hadi içeri girelim. İçeri girin. Aa, adaya bakın. Ada çok güzel olmuşsun. Sen de Burak. Hoş geldiniz. Hadi bakalım partimiz başlıyor.
Ben bu kelebeğimi nasıl takacağım?
Partimiz başlıyor. Çok güzel oynayacaksınız değil mi bugün? Çok eğleneceğiz. Hadi bakalım dans edin, oynayın.
Ben bu kelebeğimi takmam.
<laughs> Muhammed bugün çok eğlenecek bence. <laughs> Ada, Ada. <laughs> Buraya birisi saklanmış. Kim saklanmış? Aa, bir ayı mı?
Burak gel.
Sen ayı mısın? Bir ayı saklanmış.
Burak gel balon savaşı yapalım.
İnanmıyorum. Aa, buraya da Karlar Prensesi saklanmış. Karlar Prensesi ve Küçük Prenses ve Örümcek Adam. <laughs>
Hadi Balon savaşı.
Siz kavga mı ediyorsunuz Ada?
Kavga etmiyoruz ben.
Yoksa bu bir oyun mu? <laughs> Bence Burak sen ayı gibi böyle in...
Anne bak.
<laughs> ayı taklidi yap hadi. Oo, bir ayı gelmiş buraya. <laughs> Evet Ada, hadi bir daha yapmak ister misin?
Çalışan Burak. Kaç saat oyun oynar?
Ada. Ada. <laughs> Ne güzel yapıyorsun.
Dur.
Muhammed Miraç seni çok seviyor.
on beş.
Hadi bir daha yap Ada. Aa, çok güzel, çok eğlenceli. Selin sen de mi yapmayı biliyorsun? Hadi birbirinize top atın, balon atın hadi. Bugün burada bir tane kaplan ve iki tane kaplanımız var. Birinci kaplan videoyla ilgileniyor. Merhaba kaplan kardeş. <laughs> Merhaba. Balonlarla oynuyorsunuz. Ay çok... Şuna bak. Bakın ablanız size şimdi kar atacak. Kar. Kış gibi olacak şimdi. Hadi oynayın. Aa, <laughs> Nilüfer. Aa, <laughs> kar yağıyor. Çok güzel. Baksana Selin kar yağdı. Ay Selin çok tatlı oldu. <laughs> Muhammed çok... Ah. <laughs> O kadar.
Ben.
Ama ama tamam, sen kendini at o zaman.
Bana ama bana hiç gelmedi.
Nilüfer ağzını açmasan. <laughs> Ağzını. Muhammed Miraç ne yapıyorsun?
Bak buraya çok güzel bak.
Aa, Muhammed arkadaşlarınla eğleniyor musun? Hayır, hayır. Şimdi Nilüfer abla size hediyelerinizi verecek tek tek. Nilüfer, hangisi kimin hediyesi?
Bu Ada'nın hediyesi.
Ada, o seninmiş.
Burak.
Bakalım. Burak. Evet. Selin'inkini ver.
Seninki hangisiydi?
Bakalım beğenecek, tek tek açacaksınız, tamam mı?
Senin
Bakalım. Bakalım. O da Selin'in, Muhammed'in ve Nilüfer'in.
Muhammed'in senin. Açma açma.
Hadi herkes ilk önce Burak açacak.
Ben şimdi çıkaracağım ben.
Bakalım. Güzel.
Muhammed şimdi değil, önce Burak aç.
Bakalım Burak beğenecek mi hediyesini? Bakalım. Burak bence beğenirsin. Sen hep böyle şeyler isterdin.
Burak orada kağıtla oynuyor.
<laughs> Hadi sen de aç Ada. Sen de aç Selin. Herkes açsın. Herkes birden açsın. <laughs> Biliyorum çok heyecanlandınız çünkü. Bakalım en çok kim hediyesini beğenecek? <laughs> Çok komik. Beğendin mi Ada? Ada beğendin mi? Hayırlı olsun. Bakalım. Ada kağıdını. <laughs> Bakalım. Bakalım. Evet bakalım Burak. Bakalım. Beğendin mi? Aa, çok güzelmiş.
Beğendim ben.
Sen Ada çantan. Beğendin mi çantanı Ada?
Ben açamıyorum.
Bakalım.
Açarsan bana.
Selin sen beğen, beğendin mi? Hayırlı olsun hepinize.